Sual. Tegani eden hafıza, ne güzel okudun diyen kimse kafir olur demişlerdir. Sesi, sedası, Kur'an-ı Kerim'i okuması güzel demek isteyen de kafir olur mu? Cevap. Dürrül Muhtar, 5. cilt 270. sahifede diyor ki, Kur'an-ı Kerim okurken, harf eklemeyecek, kelimeyi bozmayacak şekilde teganni etmek caiz ve güzeldir. Aksi takdirde haramdır. Böyle teğanni edene, ne güzel okudun demekte küfür korkusu vardır. İbn Abidin şerh ederken buyuruyor ki, teğanni eden hafıza, ne güzel okudun diyen kimse kâfir olur demişlerdir. Çünkü dört mezhepte de haram olan bir şeye güzel diyen kâfir olur. Fakat Kur'ân-ı Kerim'in harflerini, kelimelerini değiştirdiği için güzel okudun diyen kâfir olur. Yoksa, sesi, sedası, Kur'an-ı Kerim'i okuması güzel demek isteyen elbette kafir olmaz. Böyle kimse, bu hafızın teganni etmeyerek okuduğundan da zevk alır ve güzel okudu der. Bununla beraber, teganni eden hafızı dinlememelidir. Okuması da, dinlemesi de haramdır. Haram olan teganni, musiki perdelerine uyarak okumaktır. Sünnet olan teganni, tekvide uyarak okumaktır. Hadikada, dil afetlerini anlatırken buyuruyor ki, Kur'an-ı Kerim'i musiki perdelerine göre okuyarak hareke veya medleri değiştirmek ve bunu dinlemek haramdır. Kur'an-ı Kerim'i teganni ile süslemek demek, tek vide uygun okumak demektir. Tam ilmihal sayfa 731. Kaynak. Dinimizislam.com